İşaret edecek. Hemen Allbatross Portföy'e gidiyoruz ve yönetim şirketi fon yöneticisi Filiz Özcan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. İyi seanslar diliyorum. Evet, bugün hareketli bir gün. Neden bu kadar volatil? Öncelikle onu sorayım. Ardından enflasyon verisinin etkileri hissedildi mi? Neler aktaracaksınız bizlere?
Aslında sadece bugün değil, son birkaç haftadır oldukça volatil seanslar izliyoruz. Ciddi anlamda bir underperformansımız oluştu. Son bir aylık periyotta baktığımız zaman hem savaş etkisi hem onun öncesinde başlayan faizlerdeki yükselişle birlikte. Dün ilk defa birkaç gün sonrasında rahat bir nefes aldık diyebilirim. Özellikle yurt dışında Amerika'da tahvil faizlerinin gerilemesinin yarattığı bir ferahlama oldu. Bizde de içeride CDS'lerimiz 400 seviyesinin altına geriledi. Bununla birlikte bir tepki alışları gördük. Gelen bilançolar iyi gelmesine rağmen fiyatlama anlamında çok endekse katkı sağlayıcı bir etki görmedik şimdiye kadar. Hep hisse bazlı kaldı bu etkiler. Dün yine gelen bilançoların biraz daha endekse bu iyimser ortamda katkı sağlamaya başladığını gördük. Önümüzdeki haftada telekom şirketlerinin, yine gıda perakendecilerinin bilançoları bekleniyor. Endekse katkı anlamında yüksek katkısı olan şirketler orada devam edip etmediğini göreceğiz. Güne yine iyi başladık ama bir miktar zayıflık var. Çünkü bugün hafta sonu riskini almak istemeyenler çoğunlukta olacaktır diye düşünüyorum. Son birkaç haftadır gördüğümüz bir etki İsrail Hamas arasındaki bu savaş hafta sonuna girdikçe İsrail bir karar harekatı başlatacak mı başlatmayacak mı bunun sorgulandığı bir süreç oluyor. Bunun da yarattığı bir baskı oluyor ister istemez endekslerde. Öğleden sonra da yine bir önemli bir veri var Amerika tarafında, tarım dışı istihdam verisi. Bu da nispeten bir temkinli yaklaşımı, temkinli bir fiyatlamayı getirecektir. Çünkü FED toplantısı sonrasında gelen bir iyimserlik oldu. Bu datayla birlikte bu iyimserlik devam ettirilebilecek mi? Bu da şimdilik bir soru işareti yaratıyor. O yüzden kısa vadede biz böyle yeniden bir baskı görüyoruz endekste. Akşam seansı saatine yaklaştıkça da biraz daha da artabilir diye düşünüyoruz. 7800 seviyesi endekste direnç olarak karşımıza çıkıyor. Kısa vadeli bir düşüş trendi içerisindeyiz halen daha. 800 seviyeler aşılmadan da bu baskıdan kurtulamayacağız gibi gözüküyor kısa vade açısından baktığımız zaman. Ama 7500'ün altındaki hareketlerde endekste alıcı gelmeye başladığını görüyoruz. Temel anlamda baktığımız zaman endeksin nispeten hisselerin ucuzladığı seviyeler olarak dikkat çekiyor 7500'ün altı. O yüzden o alt tarafta yavaş yavaş bir kuvvetli bir destek bölgesi oluşuyor. Ama yukarı yönlü tepkiler şimdilik sınırlı kalıyor gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum Filiz aktardıkların için ve Allbatross Portföy ailesine de güzel bir seans diliyorum ve iyi hafta sonları diliyorum şimdiden.